Neden yaptın?
İçeri girersen anlatırım baba.
Al girdim işte. Şimdi söyle, niye yaptın?
Ben yapmadım baba. Sen yaptın.
Biliyorum ben Yahya ile evlenmene izin vermedim diye hepsi. Bunun için beni, ailemizi, geleceğimizi yakıp geçtin.
Ben kendi intikamım için sana kıyamazdım baba. Kıyamazdım. Ama annem için gözümü kırpmadım baba.
Annen mi? Annenle ne alakası var?
Gel göstereyim sana ne alakası var. Öğrenmek istiyor musun? İstemiyor musun baba?
Kızım ne yapıyorsun sen?
Gel baba.
Gönül.
Canım kızlarım. Her şeyden önce şunu iyi bilin. Sizi çok seviyorum. Bundan asla şüphe etmeyin. Ne olursa olsun. Canlarım.
Kapat şunu.
İzleyeceksin baba.
Ben babanızı sevdim. Saydım.
Derya kapat.
İzleyeceksin baba.
Allah var, o da beni
Kapat şunu, kapat dedim.
İzleyeceksin, izleyeceksin.
Ya ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun?
Abla buna bakacaksın. Gelin, gelin.
Hayır, girme!
Gel buraya gel. Hiçbir şey gizli kalmayacak artık. Herkes her şeyi öğrenecek.
Hayır, hayır.
Bırak ya, bırak.
Çok sinirli babam, girme.
Abla, abla çekil.
Giremezsin. Abla bırak artık, sır yok. Herkes her şeyi öğrenecek.
Dinlemeyin onu. Yok bir şey. Derya bak. Fena olacak, kapat.
Olsun baba.
Bu insanın elinde olan bir şey değil.
Olsun. İnceldiği yerden kopsun artık.
Canlarım. Ben babanızı sevdim. Saydım. Allah var, o da beni bir gün bile üzmedi. Hep el üstünde tuttu.
Peki.
Hayır çekil, çekil. Gel buraya, buraya gel baba. Hiçbir yere gitmek yok. Hayır, hayır, hayır. Kaçmak yok Saruhan.
Çık şuradan.
Kaçmak yok.
Bak. Fena olacak, kapat.
Yaklaşma. Yaklaşma. Senden korkmuyorum baba. Ama sen annemden korkuyorsun. Yaklaşma. Yaklaşma. Yaklaşma.
Bana olan aşkını şimdi anlıyorum. Çünkü ben de ilk defa aşık oldum. Aşık oldum.
Ver, ver şunu.
Bırak, bırak, bırak.
Baba.
Bırak.
Baba.
Sustur.
Susturdun zaten. Yetmedi mi?
Ne diyorsun sen ya? Ne susturmak ne? Ne istiyorsun? Kızım sen benden. Kızım senin benimle derdin ne?
Annemi sen öldürdün!
Öldürmedim.
Öldürdün, yalan söyleme.
Nasıl öldürürüm? Ben onun saçının teline dünyayı yakarım. Ne diyorsun sen?
Annem başka bir adama aşık oldu. Gitmek istedi baba, izin vermedin. Çünkü bu evden anca kefenle çıkarsın değil mi? Sen ona kıydın.
Kıymadım.
Ben de sana kıydım baba. Otogarın artık yok. Annemin intikamını aldım. Beni sen yetiştirdin baba. Ben intikamımı alırım.
Baba, baba iyi misin?
Babam. Babacığım.
Babacığım, Cennet koş, su getirin, kolonya getirin. Derya, Allah seni kahretsin! Babacığım.
Baba!
Koş.
Baba! Baba!
Gel babacığım baba.